Arkadaşlar, ben Şaban. İlk YouTube videom olacak bu. Sizlerle beraber eFootball oyunu oynayacağız bugün inşallah. Ben Şaban, Diyarbakırlıyım. Aslen Diyarbakır'da yaşıyorum. Sizlere biraz kendimi tanıtayım. Daha ileride daha da fazla abonelere uğraştığımız zaman sizlerle mesela challenge'ler falan yapacağız. Ödüller gibi daha fazla içerikler üreteceğim. İnşallah Allah izin verirse deneyeceğim inşallah. EFOTBALL 2025 eskiden beridir oynuyorduk. Eskiden bizim iyi bir kadromuz vardı. Lütfen size de diyorum, dolandırıcılara inanmayın kesinlikle. Ben de dolandırıcılara hesabımı kaptırdım. Bana dedi ki adam dedi işte hesabını bana sat, satacaktım hesabı. Satışta hesabı tam satacaktı. IBAN'ımı attım, her şeyimi attım. Adam işte her yerden beni engelledi. Eski hesabım da buydu. Bir aya falan oldu yakın. Göstereyim hesabımı sizlerle. Şu hesabımda adam işte şey yaptı. Hesabıma bu oyuncuların hepsini benim de, bu sadece bu Pele'yi çıkartmış sanırım. Diğerleri de benimdi işte. Bu hesap benimdi. İşte beni dolandırdığı için hesabımı aldı. Lütfen sizler de kanmayın. Hesaplarınızı Messi paketi veririm falan filandan hepsi uydurma. Sizlerle kesin yani sizlerle bu önemli bilgiyi de paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi sizlerle birlikte kadromuzu inceleyeceğiz. Bizim kadromuz bu şekilde. Bu da benim yakın bir arkadaşımın kadrosu, bana verdi. Yani sıfırdan başlamak istemedim. Daha ileride mesela değişik değişik şeyler yapacağız. Mesela Sabri abimizin de yaptığı PSV'ler gibi, kanalımızın ürettiği içerikler gibi, onlar gibi de içerikler üreteceğiz inşallah kısmet olursa. Yakında böyle yavaş yavaş iyi abonelere ulaştığımız zamanlar ödüllü şeylerimiz olacak. Mağazadan ödüllü eFootball parasımız olacak. Şu an bütçemiz yetmediği için biz en başından başladık. İnşallah sizlerin vermiş olduğunuz desteklerle beraber şey yapacağız. Daha da ileri gideceğiz inşallah. Şimdi sizlerle birlikte dedim işte kadromuzu bir inceleyelim. Yarın işte eFootball'a yarın güncelleme gelecek. Her hafta olduğu gibi perşembe günlerinde güncelleme gelecek. Gördüğünüz gibi işte kadromuz da bu şekildeydi. Yarın güncelleme geldiği zaman saat Türkiye saat 5 ile 10-11 aralarında güncelleme bitiyor. 5'te başlıyor, 11'de bitiyor. Güncellemede gelecek oyuncular her hafta POTV şeyi, her hafta o gelen oyuncular POTV. Artıyetten yarın güncellemede şeyler gelecek. Bu sözleşme işte 3 tane veren Big Time oyuncuların o oyuncu epikleri yok, Big Time'lar. Onlardan bedava da açma hakkı verilecekler. İşte bu kadar arkadaşlar.